Herkese merhaba. Ee, yapmış olduğum çalışmalar arasında e, bir başka çalışma ise e, Akaşik Kayıtlar, e, Psişik Ameliyat Seansları. E, bu ameliyat deyince e, korkmaya gerek yok. E, böyle birebir fiziksel bir ameliyat yapılmıyor burada. E, burada biliyorsunuz Akaşik Kayıtlar e, çok farklı bir boyutta e, yapıldığı için e, burada ister sizin seçmiş olduğunuz konuda, isterseniz de e, açığa çıkan konu üzerinde, e, bedeniniz üzerinde çalışmalar yapılıyor. E, ve çok e, kuvvetli çalışmalar bunlar. E, o bakımdan e, böyle e, sizin e, zaman çizginizi etkiliyor. Yani zaman çizginiz derken gelecek, geçmiş ve şimdi e, hepsini etkiliyor. E, o bakımdan bu e, seansları da çok tavsiye ederim. E, aynı anda tek seansta e, çok derin boyutlara inip e, burada e, şifalanıyorsunuz. E, istiyorsanız bu seanstan bana başvurabilirsiniz. WhatsApp'la, mesajla. Ondan sonra size geri dönebilirim. Görüşmek üzere.